Merhabalar, bu videoda Samsung'un kablosuz teknolojileri destekleyen son derece yüksek ses kalitesine sahip televizyonlar için tasarlanan ses sistemini inceliyoruz. Televizyonunuzda film izlerken, oyun oynarken, müzik dinlerken bu deneyiminizi en üste taşıyacak ana etmenlerden bir tanesi ses kalitesi. En iyi sesi elde etmek için mutlaka harici hoparlör kullanmak gerekiyor. Televizyonlara dahili olarak gelen hoparlörler genelde ses konusunda kullanıcıyı tatmin etmez. Ve yine piyasaya baktığımızda birçok fazla çözüm görüyoruz. Bu videoda inceleyeceğimiz Samsung'un çözümü yine e, oldukça farklı. Samsung H W H beş yüz elli bir ana ses ünitesi bu şekilde televizyon sehpasına ya da üstüne konulacak şekilde tasarlanmış ve bir subwoofer'la geliyor. Sistemin özelliği iki bileşen kendi arasında kablosuz olarak iletişim kuruyor. Yani subwoofer'ı isterseniz salonun alakasız ya da en uygun yerine koyabilirsiniz. Bunu ise televizyon sehpasının önüne yerleştirmeniz mümkün. Böylece tasarım olarak baktığımızda oldukça şık bir görünüşü elde ediyoruz ve var olan yapıyı bozmuyoruz. Orta ve yüksek frekanstaki seslerin hepsi soundbar'dan gelmekte. Bas sesler ise gördüğünüz gibi subwoofer'dan gelmekte. Soundbar'ların genel tasarımı itibariyle genel sorunu bas seslerini iyi vermemesi. Samsung harici bir subwoofer sisteme dahil ederek bu sorunu çözüyor. Biraz önce bahsettiğimiz gibi kendi aralarında kablosuz olarak iletişim kuruyorlar. Sizin yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sadece iki bileşeni de güce takıyorsunuz. Kendileri otomatik olarak bağlantıyı kuruyor. Soundbar'a uzaktan baktığınızda ekran göremiyorsunuz. E, tuşlara bastığınızda bir ekran arayacaksınızdır fakat bu ön tarafta gizlenmiş olduğunu göreceksiniz. Biraz uzaktan baktığınızda ön taraftaki ekranı fark edeceksiniz. Kumanda haricinde kontrol için üzerinde bulunan F tuşuna basmanız yeterli. Örneğin Bluetooth'la bağlantı yapmak istiyorsanız F tuşuna basarak ön taraftan Bluetooth moduna gelmeniz yeterli. Sistem Bluetooth desteğine sahip. Dolayısıyla harici cihazlardan Bluetooth üzerinden ses aktarmanız mümkün.
Bluetooth destekli televizyonlarda ise, e, televizyonla sistem arasına bir kablo bağlantısı yapmanız gerekmiyor. Bluetooth üzerinden ses aktarımı yapabiliyorlar. Samsung H W H beş yüz elli bir kağıt üzerinde iki artı bir ses sistemi. Fakat, e, Samsung bu sistemden çevresel ses alabilmeyi başarmış. Sistem D T S ve Dolby Digital desteğine sahip. Soundbar'ın üzerine baktığımızda farklı giriş çıkış portlarını görüyoruz. Televizyonla bağlantısını H D M I ile yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda harici bir ses, e, kaynağı bağlamak isterseniz üzerindeki A U X girişini kullanabilirsiniz. Yine üzerinde U S B portu görüyoruz. U S B portuna taktığımız U S B bellek ya da U S B diskteki müzik dosyalarını da aynı şekilde cihaz tarafından oynatmak mümkün. A E C, FLAC, O G G gibi dosya formatları da destekleniyor. Sistemin ses çıkış gücüne baktığımızda üç yüz yirmi watt gibi oldukça yüksek bir ses değerini, e, görüyoruz. Bu ses değeri bir apartman dairesi için konuşacak olursak çok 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 fazla. Örneğin bu videoyu çektiğimiz stüdyonun büyüklüğü bir hayli fazla. Burada bile son sesi açma gereği duymadık. Samsung H W H beş yüz elli bir oturma odasında oldukça yüksek ses kalitesine sahip olmak isteyen, aynı zamanda da şıklıktan taviz vermek istemeyen kullanıcılar için tasarlanmış bir ürün. Bu sistemi aldığınızda herhangi bir şekilde bir kablo karmaşasıyla uğraşmıyorsunuz ve elde ettiğiniz ses kalitesi son derece yüksek. Eğer siz de bu tarz bir ürün arıyorsanız Samsung H W H beş yüz elli bir değerlendirmeniz gereken seçeneklerden bir tanesi.